Bir ağabeyimizi hapse atmışlar. Bu kitapları yazan bir ağabeyimizi, Hüsrev ağabeyimizi içeri atmışlar. Katillerin içine. Katiller böyle 25 tane katil, bu adamlar idamlık. Ama temyizden karar bekliyor, tasdik bekliyor. Şimdi nasıl var ya, bekliyor idamlıklar. Tabii bunlar orada şimdi idam kararı yemişler ya, artık adamlar bıkmışlar yani her gelen gardiyana sövüyor, yemeği suratına fırlatıyor, kovalıyor. Yani bu hale gelmişler, kimse giremiyor koğuşlarına. Getirmişler o ağabeyimizi de o katillerin içine koymuşlar. Demişler bunlar bunu öldürürler burada. Biz de deriz öldürdü mahkumlar, kurtuluruz. Getiriyorlar oraya atıyorlar. Şimdi o da orada seccadesinin üstünde bir iki gün yatıyor, kalkıyor, namaz kılıyor, okuyor filan. O koğuşun ağası, yani efesi, dam ağası derler. Geliyor diyor, sen diyor hoca mısın be diyor. Eh demiş, bir şeyler okumaya çalışıyorsun o. Bir soru sorayım size o zaman demiş sana demiş. Sor demiş. Ben demiş iki kişi öldürdüm, şunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Benim demiş durumum ne olacak demiş. Bana var mı bir kurtuluş falan? Sen demiş nerelisin? Ben demiş Karadenizliyim. Ha demiş, Karadenizli sen deniz görmüşsündür sen demiş. Gördüm tabii demiş. Sen demiş denizden bir bardak su alsan denizin suyu azalır mı? Azalmaz demiş. Bir bardak su döksen deniz taşar mı? Taşmaz demiş. Allah'ın rahmeti o kadar geniş ki demiş, senin günahların o bardak su gibidir. Sen Allah'a samimi olarak tövbe eder, istiğfar eder, tövbe edersen Cenab-ı Allah affeder. Affeder mi demiş? Affeder demiş, vaat ediyor demiş. Adama birdenbire yeni bir kapı açılıyor, böyle bir hayat kapısı. Ondan sonra dönüyor oradaki mahkumlara, ulan diyor mahkumlara işte artık kendi lisanıyla. Ulan demiş beni affeden Allah sizi haydi haydi affeder. Hepimiz demiş, hoca geldi, namaza başlayacağız. Zaten korkuyorlar bundan. Demiş hepiniz abdest alacaksınız. Gusül abdesti, boy abdesti alacaksınız. Ondan sonra demiş hoca burada namaz başlayacağız. Hayda su taşıtıyorlar, abdest alıyorlar. Tabii hoca önde, onlar arkada. Şimdi tabii onun sarığı varmış, sarığını sarıyor tabii. Bunlar bakıyorlar, hocam diyorlar bizde yok. Onlar da çarşafları yırtmışlar. Samimi ya. Çarşafları yırtıyorlar, onlar da sarıyor. Ulan olmaz herhalde bunu sarmadan, herhalde olmaz. Bilmiyor ya bir şey. <clears throat> Ondan sonra Öyle. Sonra bir gün demiş, o tabi tesbihat yapıyor namazdan sonra. Onları kısa kesiyor namazdan, dua Fatiha alıyor, kaldırıyor. Kendisi tesbihat yapıyor. Yanaşmış hocam demiş, sen bir şeyler mırıldanıyorsun. Namazdan sonra demiş. O demiş güzel bir şeyse biz de okuyalım beraber falan. Ya demiş siz demiş sıkılmayasınız diyor. Yok demiş yani sıkılacağız. Ne işimiz var burada falan. Demiş sen bağıra bağıra söyle biz de arkadan takip ederiz. Estağfurullah. Ya Cemilü ya Allah, ya Cemilü ya Allah. Ya Karibü ya Allah, hepsi birden. Tabii büyük bir ses çıkıyor. Şey diyor hapishane müdürü koş bir isyan var kardeşim. Oradan sesler yükseliyor. Geliyor adam bir bakıyor Allah. Hepsini sarıklı marıklı. Geliyor efendim diyor oradaki hoca diyor hepsini diyor kendi gibi yapmış. Hepsi namaz kılıyor. Ne? Hepsi namaz kılıyor. Namaza başlamışlar. Çabuk gidin hocayı alın oradan. Bu kadar salimler. Geliyorlar diyorlar hocayı alacağız buradan. Demişler burada 25 kişiyiz biz. 25'imizi öldürmedikten sonra hocayı alamazsınız buradan. Defol! Hoca demiş bizim hocamız. Ve o adam diyor ki toplattırıyor yatakları, 25 tane yatağı üst üste koyuyor. Hocam sen burada yatacaksın. Biz diyor 3 gün diyor sen yerde yattın. Biz sana diyor yatak vermedik. 3 günde biz yatalım bakalım yerde nasıl oluyor. Görüyorsunuz değil mi kardeşler? Adam nasıl kahraman bir adam. Nasıl bir hale geliyor. İşte bu Risale-i Nur bu hale getirmiş. Ya, Afyon hapsinde diyor, 3 kişiyi kesen kasap Tahir. Kasap Tahir diyorlar. Kasap bir adam, adam kasabı. Bu adam bunları okuyor. Öyle bir hale geliyor ki tahta kurusu tavandan düşüyor tak yatağın üstüne. Öldürmek istiyorlar. Durun diyor. Hocaya soralım. Dinimizde bunu öldürmeye cevaz var mı? Bu hale geliyor. Tahta bitini diyor daha öldüremediler diyor. Üstadımız anlatıyor, risalelerde yazıyor bunlar. Demek ki bakın, insanlığa bu kadar hizmet veren, insanlığa bu kadar faydalı olan bir zatı memleketimizde her tarafı gezdirmişler. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Ama tabii üstad diyor ki, ben diyor kaderin mahkumuyum diyor. Şimdi üstad anlıyor meselenin nereden kaynaklandığını. Mesela Burdur'a gidiyor. Orada halk Bediüzzaman, Bediüzzaman falan, orada bir kitap yazılıyor. Nur'un ilk kapısı. Bakıyorlar ki burada bu rahat durmuyor. Getiriyorlar Isparta'ya. Gözümüzün önünde olsun. Isparta'da da halk toparlanıyor. Olmadı diyorlar. Öyle bir yere götürelim ki gidemesin kimse. Barla'ya. Eğridir Gölü'nden kayıkla getiriyorlar. Oradan da bir merkebe bindiriyorlar. İşte bugün Barla'da ziyaret ettiğimiz o üstadımızın evi var ya, oraya getiriyorlar. Üstadı koyuyorlar. Diyorlar, diyor burada kimse yanına yanaşamaz, kimse sokulmaz. Bu da diyor bu işten vazgeçer.
Ama Üstad da diyor ki, ben diyor şehirlerde kalsaydım, halkların gelip ziyaretinden dolayı bunları yazmaya vakit bulamazdım. Değil mi ya? Sen şimdi mektup yazmaya kalksan, telefon çalır, selamun aleyküm, ne haber, iyi valla, sen nasıl? Oradan selamun aleyküm. Yazamazsın, mektup yazamazsın. Ama Üstad öyle bir yere kattırıyor ki Allah, kimse gelmiyor yanına. Kimse gelmiyor ki rahatlıkla bunları yazabilsin diye. Yani onların zulmünün altında Cenab-ı Hak nurunu parlatıyor. Eğer öyle olmasaydı bu böyle olmazdı. Deseydiler hocam yaz, ne yazarsan yaz. Kağıt bizden, katipler de bizden, mürekkep de bizden deseydiler, bu nurlar böyle, bu halk tarafından böyle benimsenmeyecekti. Ama bu bir çile, çileli bir dava olduğu için daima bu davalar böyle olmuştu. Bu işin şartı böyle. Bu işin şartı böyle. Yoksa öbür türlü olmaz.